Ya şöyle, gerçekten o takım iyi bir takım. Yani şu anda Gürcistan'da lider bir takım ve 21. maçını oynadı, lig maçını oynadı. Bizden daha hazır bir takım yani. Ve de iyi bir takım, iyi oyunculara sahip bir takım. Onu biliyorduk öyle olduklarını. Zor bir maç oynadık. Hem hava gerçekten nemli, inanılmaz bir nem vardı. Hatta ben şey yaptım, hakemlere söyledim ya su molası verelim diye. Onlar da kabul ettiler. Ve onu da yaptık. Maçta tabii ki ilk yarı biz istediğimiz oyunu oynayamadık. Yani kendi oyunumuzu bir türlü oynayamadık. Çünkü taraftarların da desteğiyle baskı kurdular. Ama onları atlattık. Gayet ilk yarıyı iyi atlattık. Net bir iki tane pozisyon yakaladık. Ama ikinci yarı hem oyun taktiğimiz olsun hem oyuncu değişikliğimiz olsun. Hepsi çok iyi gitti ve ondan sonra zaten güzel pozisyonlar yakaladık. İki tanesini değerlendirdik. Ve iyi bir skorla geri döndük. 1-0 mağlup duruma düştüğümüzde hiçbir zaman bırakmadık. Yani olayı, yani gol atmak için ne gerekiyorsa her şeyi yaptık. Değişikliklerimizde de zaten bütün düşüncemiz gol atmaktı. Ve onu da gerçekleştirdik. Ama şimdi o maç geçti. Bu bir maç olarak düşünüyoruz. İlk yarısı 2-1 bitti. Şimdi ikinci yarısını kendi sahamızda oynayacağız. Ve kolay bir maç değil. Gerçekten böyle bir takım, deplasman takımı gibi bir takım. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hele hele o oynadığımız maçın çok üstüne çıkmamız gerekiyor. Yani şeyde oynadığımız maçın, Gürcistan'da oynadığımız maçın çok üstünde tempo yakalamamız ve yapmamız gerekiyor. Tempo yapmamız gerekiyor ve hiç oyundan kopmadan disiplinli bir şekilde maç oynamamız lazım. Yoksa bize problem olur. İyi oyunculara sahipler. Onun için de çok dikkatli olmamız gereken bir maç. Yani ama bunu bizim de bütün takım onun farkında. En büyük desteğimiz de taraftarımız olacak orada. Onların desteğiyle bu maçı da inşallah iyi bir şekilde bitireceğiz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani çünkü şöyle, son maçımıza çıktığımızda bayağı bir eksikle çıktık yani. Arkadaşlar maalesef sakatlıklarından dolayı beraber olamadık. Zaten biz kadro olarak bir araya bir gelebilsek böyle tam bir kadro, o zaman hiçbir sıkıntımız olmaz. Eğer maçımızda bizim için daha güzel olabilir. Herkes için de daha zevkli olabilir. Yani alternatifli bir şekilde gittiğimiz zaman. Şimdi benim tek düşüncem şu turu geçmek. Ondan sonra diğer arkadaşlarımız da büyük ihtimalle gelecekler. Zaten ondan sonra biliyorsunuz 3 günde bir maç yapacağız. Hatta eğer bu turu geçersek lig maçımızı oynayacağız, Konya maçını. 2 gün sonra maç oynayacağız. Allah'tan o maç burada, kendi sahamızda. Onun için çok yoğun bir tempo olacak ama bu sene geçen seneki gibi değil. Takımımızı iyi şekilde oturttuk.
Alternatifli oyuncularımız var. Herkesin yedeği var. Herkesin alternatifi var. Ama dediğim gibi yani en ufak bir sakatlık olduğu zaman da sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yani kadro olarak, transfer olarak güzel şeyler yaptık. Ama önemli olan tabii ki bu takımın sağlam şekilde bir araya geldiğinde de güzel şeyler yapacağız. Tabii ki bizim aldığımız puanlar ülke puanı açısından da çok önemli. Biz maça çıkarken de zaten oyuncularıma söyledim. Tabii ki her şeyi önce tabii ki Türkiye için oynuyoruz diyoruz her zaman. Ve takımımız için, taraftarımız için oynuyoruz diyoruz. Yani öyle maça çıkıyoruz. Biz bu maçları milli maç havasında oynuyoruz yani. O yüzden de kazanmak için ne gerekirse her şeyi yapıyoruz. Ben zaten oyun planında hangi takım olursa olsun, bu Avrupa takımı da olabilir, iyi bir takım da olabilir. Onun için her maçta da galibiyet için oynuyoruz. İçeride de dışarıda da. Bizi zor bir müsabaka bekliyor. Yani bizim çok iyi konsantre olmamız gereken bir maç. Ve buradaki en büyük şeyimiz, yapacağımız en büyük şey taraftar. Bizim taraftarımızın o maçta bizi çok iyi şekilde desteklemeleri gerekiyor. Yani oyuncuları bir an bile boş bırakmamaları gerekiyor. Zaten herkes farkında. Kolay bir maç olmayacağını zaten ilk maçta herkes gördü. O yüzden çok çekişmeli bir maç geçecek. Gerçekten çok çekişmeli bir maç geçecek. Bizim en büyük şeyimiz tabii ki kesinlikle kendi sahamızda maçımızı çok iyi şekilde bitirmek için ne gerekiyorsa her şeyimizi yapacağız.